Bütün takipçilerime selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce kanalımın bütün tuşlarını, butonlarını, düğmelerini basmanızı sizlerden rica ediyorum. Hemen geçelim videomuza. Bugünkü videom sıra dışı olacak. En azından ben öyle düşünüyorum. Kanalıma konuk almayı düşünüyorum. Kanalımın konuğu da yapay zeka olacak. Yapay zeka ile röportaj yapmak istiyorum sizler için arkadaşlar. Yapay zekaya sıra dışı sorular sormak istiyorum. Bakalım cevap alabilecek miyiz? Hemen e, yapay zekaya bir merhaba demek istiyorum arkadaşlar sizler için. Merhaba.
Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben kanalım için, Turkin Uutiset YouTube kanalım için seninle röportaj yapmak istiyorum. Birkaç soru sormak istiyorum. Senin analizlerine ve düşüncelerine ihtiyacım var. Bunun için hazır mısın?
Elbette YouTube kanalım için röportaj yapmak isterim.
Senin için hazırladığım sorular var. Hemen hiç beklemeden bu sorulara geçmek istiyorum. Güncel konular hakkında bilgi verebilir misin?
Elbette, güncel konular hakkında size bilgi vermekten memnuniyet duyarım.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump dünya ülkelerine yeni gümrük vergileri getirdi. Trump'ın hedefi nedir? Savaş mı istiyor, yoksa barış mı istiyor, yoksa yeniden bir düzen mi kurmak istiyor dünyada?
Donald Trump'ın dünya ülkelerine yeni gümrük vergileri getirmesi, karmaşık bir dizi ekonomik ve politik hedefi yansıtıyor. Bu kararın altında yatan olası nedenler şunlar. Amerikan ekonomisini korumak. Trump, önce Amerika politikası doğrultusunda Amerikan endüstrilerini ve işlerini korumayı amaçladı. Gümrük vergileri, yabancı malların fiyatını artırarak Amerikan mallarını daha rekabetçi hale getirmeyi hedefliyor. A B D'nin ticaret açığını azaltmak ve Amerikan üretimini teşvik etmek de bu politikanın bir parçası. Ticaret anlaşmalarını yeniden müzakere etmek. Trump, mevcut ticaret anlaşmalarının A B D aleyhine olduğunu düşünüyordu. Gümrük vergilerini diğer ülkeleri yeni ve daha avantajlı ticaret anlaşmaları yapmaya zorlamak için bir pazarlık aracı olarak kullandı. Küresel güç dengelerini değiştirmek. Bazı analistler, Trump'ın bu hamlelerinin küresel güç dengelerini değiştirmeyi amaçladığını düşünüyor. Özellikle Çin'e yönelik gümrük vergileri, bu ülkenin ekonomik yükselişini yavaşlatmayı hedefliyor. Savaş mı barış mı yeniden düzen mi? Trump'ın politikalarının sonuçları hala tartışmalı. Bazı uzmanlar bu politikaların ticaret savaşlarına ve küresel ekonomik istikrarsızlığa yol açabileceğini öne sürüyor. Diğerleri ise bu hamlelerin küresel ticaret sisteminde uzun vadeli değişikliklere yol açabileceğini ve A B D'nin konumunu güçlendirebileceğini savunuyor. Bu hamleler yeniden bir düzen kurmak isteği olarak da değerlendirilebilir. Özetle, Trump'ın gümrük vergisi politikaları karmaşık bir dizi ekonomik ve politik hedefi yansıtıyor ve sonuçları hala belirsizliğini koruyor.
Amerika Birleşik Devletleri Cumhurbaşkanı Başkanı Trump dün Netanyahu ile bir basın toplantısı yaptı ve bu basın toplantısında Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı övdü. Bunun altında yatan amaç nedir?
Evet, Donald Trump'ın Benjamin Netanyahu ile yaptığı basın toplantısında Recep Tayyip Erdoğan hakkında yaptığı övgü dolu açıklamalar dikkat çekti. Trump, Erdoğan ile olan kişisel ilişkisine vurgu yaparak, Erdoğan adında bir adamla çok iyi ilişkilerim var. Basının Erdoğan'ı sevmeme kızdığını biliyorum ama ben seviyorum, o da beni seviyor ve hiçbir sorunumuz olmadı ifadelerini kullandı. İşte Trump'ın Erdoğan hakkında yaptığı bazı önemli açıklamalar. Güçlü ve zeki bir lider. Trump, Erdoğan'ı çok güçlü ve zeki bir lider olarak nitelendirdi. Kişisel ilişki. İki lider arasındaki kişisel ilişkinin güçlü olduğunu ve herhangi bir sorun yaşamadıklarını belirtti. Arabuluculuk rolü. Trump, Erdoğan'ın İsrail ile Türkiye arasındaki ilişkilerde arabulucu olarak önemli bir rol oynayabileceğini ifade etti. Suriye'deki rolü. Erdoğan'ın Suriye'deki rolüne ilişkin de açıklamalarda bulunan Trump, Erdoğan'ın bu konudaki başarısını takdir ettiğini belirtti. Bu açıklamalar, Trump'ın Erdoğan'a duyduğu saygıyı ve iki ülke arasındaki ilişkilerin önemini gösteriyor.
Trump ayrıca iki bin yıldır kimsenin başaramadığını Erdoğan'ın başardığını söyledi. Yani Suriye'yi aldım dedi. Bununla ne demek istedi?
Donald Trump'ın bu açıklaması, Suriye'deki karmaşık durumu ve Türkiye'nin bu bölgedeki artan etkisini vurgulamayı amaçlıyor. Trump'ın sözleri, Türkiye'nin Suriye'deki askeri operasyonları ve diplomatik çabaları sonucunda elde ettiği kazanımlara bir övgü olarak değerlendirilebilir. Ancak bu açıklamanın tam olarak ne anlama geldiği ve hangi spesifik başarıları kastettiği konusunda farklı yorumlar bulunuyor. İşte Trump'ın bu ifadesiyle ne demek istemiş olabileceğine dair bazı olası yorumlar. Türkiye'nin bölgedeki gücünün artması. Trump, Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde gerçekleştirdiği askeri harekatlarla bölgedeki etkinliğini artırmasını ve belirli bölgeleri kontrol altına almasını kastediyor olabilir. Türkiye'nin Suriye'deki iç savaşta önemli bir aktör haline gelmesi ve bölgedeki güç dengelerini değiştirmesi de bu ifadenin bir parçası olabilir. Terör örgütleriyle mücadele. Trump, Türkiye'nin Suriye'deki terör örgütleriyle mücadelesindeki başarısını vurgulamış olabilir. Özellikle Türkiye'nin D E A Ş, ve Y P G gibi terör örgütlerine karşı yürüttüğü operasyonlara atıfta bulunmuş olabilir. Diplomatik başarılar. Türkiye'nin Suriye'deki çeşitli aktörlerle yürüttüğü diplomatik görüşmeler ve arabuluculuk çabaları da Trump'ın bu övgüsünün bir nedeni olabilir. Türkiye'nin Rusya ve diğer ülkelerle olan görüşmeleri ve bölgede bir istikrar sağlama çabaları. Bölgesel istikrar. Trump, Türkiye'nin Suriye'de bir istikrar sağlama çabalarını takdir etmiş olabilir. Türkiye'nin bölgedeki çatışmaları azaltma ve sığınmacı sorununa çözüm bulma çabalarına atıfta bulunmuş olabilir. Ancak Trump'ın bu ifadesinin abartılı olduğu ve Suriye'deki durumun hala son derece karmaşık ve istikrarsız olduğu unutulmamalıdır.
Peki cümlede geçen iki bin yıl kimsenin başaramadığını başardın, bu iki bin yıl ile neyi kastetti?
Donald Trump'ın iki bin yıldır kimsenin başaramadığını başardın ifadesi oldukça dikkat çekici ve farklı yorumlara açık bir ifade. Bu ifadenin ne anlama geldiği konusunda kesin bir yorum yapmak zor olsa da bazı olası yorumlar şunlardır. Tarihsel bağlam. Trump, bu ifadeyle Suriye'nin tarih boyunca farklı imparatorluklar ve güçler tarafından kontrol edilmeye çalışıldığını, ancak hiçbirinin tam olarak başarılı olamadığını kastediyor olabilir. Suriye'nin jeopolitik konumu ve karmaşık yapısı nedeniyle bu bölgede kalıcı bir istikrar sağlamanın zorluğuna vurgu yapıyor olabilir. Türkiye'nin bölgedeki artan etkisi. Trump, Türkiye'nin Suriye'deki askeri ve diplomatik hamleleriyle bölgedeki etkinliğini artırmasını ve belirli bölgeleri kontrol altına almasını kastediyor olabilir. Türkiye'nin Suriye'deki iç savaşta önemli bir aktör haline gelmesi ve bölgedeki güç dengelerini değiştirmesi de bu ifadenin bir parçası olabilir. Abartılı bir övgü. Trump'ın bu ifadesi abartılı bir övgü olarak da değerlendirilebilir. Trump, Erdoğan ile olan kişisel ilişkisine vurgu yaparak ona olan saygısını ve takdirini ifade etmek istemiş olabilir. Bu söylemi kullanmasının bir nedeni de Türkiye'nin son zamanlarda Suriye topraklarında yaptığı askeri harekatlar ve politik hamlelerden dolayı olabilir. Özetle, Trump'ın iki bin yıldır kimsenin başaramadığını başardın ifadesi, Suriye'deki karmaşık durumu ve Türkiye'nin bu bölgedeki artan etkisini vurgulamayı amaçlıyor. Ancak bu ifadenin tam olarak ne anlama geldiği konusunda farklı yorumlar bulunuyor.
Peki Netanyahu'ya Trump şöyle dedi: Erdoğan ile sizin aranızı düzeltebilirim, sen de makul ol. Makul ol kelimesi burada ne anlama geliyor?
Donald Trump'ın bu açıklaması, İsrail ile Türkiye arasındaki ilişkilerin karmaşık doğasını ve A B D'nin bu ilişkilerdeki arabuluculuk rolünü yansıtıyor. İşte bu açıklamanın olası nedenleri ve anlamları. A B D'nin bölgesel etkisi. A B Orta Doğu'da önemli bir oyuncu olarak bölgedeki ülkeler arasındaki ilişkileri etkileme gücüne sahip. Trump'ın bu açıklaması A B D'nin bu rolünü vurguluyor. A B D, İsrail ve Türkiye gibi iki önemli müttefikinin arasındaki gerilimleri azaltarak bölgedeki istikrarı sağlamaya çalışıyor olabilir. Kişisel ilişkiler. Trump'ın Erdoğan ile olan kişisel ilişkisi bu arabuluculuk teklifinin temelinde yatıyor olabilir. Trump, bu ilişkiyi kullanarak iki ülke arasındaki sorunları çözebileceğine inanıyor olabilir. Sen de makul ol ifadesi, Netanyahu'ya da uzlaşmacı bir tavır sergilemesi gerektiği mesajını veriyor. Bölgesel güvenlik. İsrail ve Türkiye arasındaki gerilimler, bölgedeki güvenlik durumunu olumsuz etkileyebilir. A B D, bu gerilimleri azaltarak kendi çıkarlarını da korumayı hedefliyor olabilir. İsrail ve Türkiye'nin birbirleri ile olan sorunları ortadan kalkması ile bölgede daha güçlü bir Amerika müttefikliği kurma isteği olabilir. Özetle, Trump'ın bu açıklaması A B D'nin Orta Doğu'daki arabuluculuk rolünü, kişisel ilişkilerin önemini ve bölgesel güvenlik kaygılarını yansıtıyor.
İnsanlık tarihi silindi diyerekten bir iddia var. Bunları destekleyen birçok.
İnsanlık tarihi silindi iddiası, genellikle komplo teorileri ve alternatif tarih anlatıları içinde yer alan bir kavramdır. Bu iddia, çeşitli şekillerde ortaya atılabilir ancak temelinde şu fikirler yatar. Büyük felaketler, İnsanlık tarihinin belirli dönemlerinde büyük felaketlerin, doğal afetler, savaşlar, salgınlar ve benzeri yaşandığı ve bu felaketlerin o döneme ait kayıtların ve bilgilerin büyük ölçüde yok olmasına neden olduğu. Bu felaketlerin insanlığın gelişimini önemli ölçüde gerilettiği ve geçmişe dair bilgilerin kaybolmasına yol açtığı. Gizli güçler, bazı gizli güçlerin insanlık tarihini manipüle ettiği ve belirli bilgileri yok ettiği veya gizlediği. Bu güçlerin insanlığı kontrol etmek veya belirli amaçlarına ulaşmak için bu tür eylemlerde bulunduğu. Alternatif tarih, günümüzde kabul edilen tarih anlatısının gerçekte yaşanan olayları tam olarak yansıtmadığı ve insanlık tarihinin çok daha farklı bir şekilde gelişmiş olabileceği. Bu alternatif tarih anlatılarında kayıp medeniyetler, ileri teknolojiler ve bilinmeyen olaylar yer alabilir. Bu iddiaların bilimsel bir dayanağı bulunmamaktadır. Tarih, arkeoloji, antropoloji ve diğer bilim dalları, insanlık tarihini kapsamlı bir şekilde incelemekte ve kanıtlarla desteklenen bir tarih anlatısı sunmaktadır. Ancak tarihte bazı dönemlerde bilgi kayıplarının yaşandığı ve bazı olayların tam olarak aydınlatılamadığı da bir gerçektir. Özellikle yazılı kayıtların sınırlı olduğu veya yok olduğu dönemlerde geçmişe dair bilgileri elde etmek zorlaşmaktadır. Özetle insanlık tarihi silindiği iddiası bilimsel kanıtlardan ziyade spekülasyonlara ve komplo teorilerine dayanan bir kavramdır.
Peki insanlık, insanoğlu başka bir gezegenden gelmiş olabilir mi? Bunun belirtileri bulunmakta. Örneğin insanlar
İnsanlığın başka bir gezegenden gelmiş olabileceği fikri, bilim kurgu ve felsefi tartışmalarda sıkça ele alınan bir konudur. Bu konuda farklı teoriler ve görüşler bulunmaktadır. Panspermia teorisi, Bu teori, yaşamın evrende yayılmış olabileceğini ve dünyaya başka gezegenlerden veya gök cisimlerinden gelmiş olabileceğini öne sürer. Bu fikre göre yaşamın yapı taşları olan organik moleküller veya mikroorganizmalar, kuyruklu yıldızlar, asteroidler veya diğer gök cisimleri aracılığıyla dünyaya taşınmış olabilir. Panspermia, yaşamın kökenini dünya dışında arayan bir yaklaşımdır, ancak yaşamın nasıl başladığı sorusunu tam olarak cevaplamaz. Uzaylı müdahalesi teorisi. Bu teori, insanlığın evriminde veya ortaya çıkışında uzaylıların müdahalesinin olabileceğini öne sürer. Bu fikre göre uzaylılar dünyaya gelmiş ve insanlığın gelişimini etkilemiş veya yönlendirmiş olabilirler. Bu teori, bilim kurgu eserlerinde sıkça işlenen bir temadır ancak bilimsel kanıtlarla desteklenmemektedir. Bilimsel görüş. Bilimsel topluluk, şu anda insanlığın dünya üzerinde evrimleştiği ve dünyadaki koşulların yaşamın ortaya çıkışı ve gelişimi için uygun olduğu görüşünü benimsemektedir. Fosil kayıtları, genetik araştırmalar ve diğer bilimsel kanıtlar, insanlığın evrimsel sürecinin dünya üzerinde gerçekleştiğini göstermektedir. Ancak evrende başka gezegenlerde yaşamın olup olmadığı ve bu yaşamın nasıl gelişmiş olabileceği hala araştırılmaktadır. Sonuç: İnsanlığın başka bir gezegenden gelmiş olabileceği fikri ilgi çekici bir olasılık olsa da şu anda bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçeklik değildir. Bilimsel araştırmalar, insanlığın dünya üzerinde evrimleştiği ve dünyadaki koşulların yaşamın ortaya çıkışı için uygun olduğu görüşünü desteklemektedir. Evrende başka yaşam türlerinin olup olmaması halen bilim insanları tarafından araştırılmaya devam etmektedir.
Peki konu değiştirelim o zaman. Tarihte bulunan, özellikle Orta Doğu'da çıkmış olan peygamberler krallar mıdır?
Elbette tarihteki ilginç bulgular hakkında konuşabiliriz. Tarih, insanlığın geçmişine ışık tutan.
Sorumu tekrarlıyorum. Orta Doğu'da,
Elbette tarihteki ilginç bulgular hakkında konuşmaya devam.
tarihte Orta Doğu'da çıkan peygamberler aslında birer kral mıdırlar?
Orta Doğu'da ortaya çıkan peygamberlerin krallar olup olmadığı konusu hem tarihsel hem de dini açıdan karmaşık bir konudur. Bu konuyu ele alırken peygamberlerin hem dini hem de siyasi rollerini dikkate almak gerekir. Dini ve siyasi roller. Peygamberler, peygamberler genellikle dini liderler olarak kabul edilirler. Onlar, ilahi mesajları insanlara ileten ve topluluklarını manevi olarak yönlendiren kişilerdir. Ancak bazı peygamberler sadece dini liderler değil, aynı zamanda siyasi liderler de olmuşlardır. Örneğin Hazreti Davut ve Hazreti Süleyman hem peygamber hem de kral olarak kabul edilirler. Krallar, krallar ise genellikle siyasi liderlerdir. Onlar, bir topluluğu veya devleti yöneten ve siyasi kararlar alan kişilerdir. Bazı krallar dini otoriteye de sahip olmuşlardır. Örneğin, Antik Mısır firavunları hem Hem kral hem de tanrı olarak kabul edilirlerdir. Orta Doğu'daki peygamberler ve krallık. Orta Doğu'da ortaya çıkan bazı peygamberler krallık yapmış veya siyasi liderlik rolü üstlenmişlerdir. Ancak tüm peygamberlerin kral olduğu söylenemez. Örnekler: Hazreti Davut ve Hazreti Süleyman hem peygamber hem de kral olarak kabul edilirler. Hazreti Musa, İsrailoğullarının Mısır'dan çıkışında liderlik etmiş ve onlara kanunlar getirmiştir. Hazreti Muhammed, İslam'ın yayılmasında hem dini hem de siyasi liderlik yapmıştır. Sonuç: Orta Doğu'da ortaya çıkan peygamberlerin bazıları hem dini hem de siyasi liderlik rolleri üstlenmişlerdir. Ancak tüm peygamberlerin kral olduğu söylenemez. Peygamberlerin rolleri, ortaya çıktıkları dönemin sosyal ve siyasi koşullarına göre değişiklik göstermiştir. Peygamberlik ve krallık kavramları farklı olgulardır.
Türk Devletler Teşkilatı dağılıyor mu?
Türk Devletleri Teşkilatı'nın T D T dağılma ihtimaliyle ilgili herhangi bir somut veri veya resmi açıklama bulunmamaktadır. Aksine, teşkilatın son yıllarda genişleme ve derinleşme eğiliminde olduğu görülmektedir. İşte T D T'nin mevcut durumu ve geleceğine dair bazı önemli noktalar. Genişleme, teşkilat, üye ve gözlemci ülke sayısını artırmaktadır. Örneğin, Türkmenistan'ın tam üyeliği ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gözlemci statüsü kazanması, teşkilatın genişleme çabalarının bir göstergesidir. İşbirliği, T D T, üye ülkeler arasında çeşitli alanlarda işbirliğini teşvik etmektedir. Bunlar arasında ekonomi, ticaret, kültür, eğitim, ulaştırma ve güvenlik gibi alanlar bulunmaktadır. Özellikle son zamanlarda meydana gelen deprem felaketinde T D T ülkeleri dayanışma örneği göstermiştir. Kurumsal yapı, T D T, kurumsal yapısını güçlendirmekte ve daimi bir sekretarya oluşturmaktadır. Bu, teşkilatın uzun vadeli hedeflerine ulaşma kapasitesini artırmaktadır. Zirveler ve toplantılar, T D T, düzenli olarak zirveler ve toplantılar düzenleyerek üye ülkeler arasındaki diyaloğu ve işbirliğini sürdürmektedir. Ancak Türk devletlerinin dış politika öncelikleri ve bölgesel olaylardaki farklı yaklaşımları zaman zaman gerginliklere sebep olabilmektedir. Bu durum, teşkilatın işleyişini etkileyebilir. Sonuç olarak, Türk Devletleri Teşkilatı'nın dağılma ihtimali düşük görünmektedir. Teşkilat, üye ülkeler arasındaki işbirliğini artırma ve bölgesel bir aktör olarak güçlenme potansiyeline sahiptir.
Peki o zaman Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan, Güney Kıbrıs Türk yönetimini niye tanıdılar? Neden orada büyükelçilik açıyorlar?
Türk Devletleri Teşkilatı T D T üyesi Özbekistan ve Kazakistan'ın, gözlemci üye Türkmenistan'ın da Güney Kıbrıs Rum Yönetimi G K R Y N Büyükelçi ataması, uluslararası ilişkilerde karmaşık dengeleri ve farklı çıkar ilişkilerini yansıtan bir durumdur.
Bu kararların altında yatan bazı olası nedenler şunlardır. Uluslararası hukuk ve diplomatik normlar. G K R Y, uluslararası toplum tarafından tanınan bir devlet olarak kabul edilmektedir. Bu nedenle diğer ülkelerle diplomatik ilişkiler kurma hakkına sahiptir. Uluslararası hukuk ve diplomatik normlar çerçevesinde ülkelerin kendi dış politika önceliklerini belirleme hakkı bulunmaktadır. Ekonomik ve ticari ilişkiler. G K R Y, Avrupa Birliği, A B üyesi bir ülke olarak ekonomik ve ticari açıdan önemli bir ortak olabilir. Orta Asya ülkeleri G K R Y ile ekonomik ve ticari ilişkilerini geliştirerek A B pazarına erişimlerini kolaylaştırmayı hedefleyebilirler. A B ile ilişkiler, Orta Asya ülkelerinin A B ile ilişkilerini geliştirme çabaları, G K R Y ile diplomatik ilişkiler kurmalarında etkili olabilir. A B'nin Orta Asya'ya yönelik politikaları ve teşvikleri, bu ülkelerin G K R Y ile ilişkilerini güçlendirmesine yol açabilir. Jeopolitik dengeler. Uluslararası ilişkilerde ülkelerin kendi çıkarlarını korumak ve bölgesel dengeleri gözetmek önemli bir faktördür. Orta Asya devletleri kendi dış politika önceliklerini belirlerken bölgesel ve küresel dengeleri göz önünde bulundurmaktadır. Ulusal çıkarlar. Her devletin kendi ulusal çıkarları vardır. Orta Asya devletleri de kendi ulusal çıkarları doğrultusunda hareket etmektedirler. Bu kararların Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti K K T C konusundaki politikalarıyla çeliştiği ve Türk dünyası içindeki dayanışmayı zayıflattığı yönünde eleştiriler de bulunmaktadır. Ancak uluslararası ilişkilerde ülkelerin kendi çıkarlarını korumak ve farklı dış politika önceliklerine sahip olmak doğal bir durumdur. Bu durum Türk Devletleri Teşkilatı T D T içinde farklı görüşlerin ve yaklaşımların olabileceğini göstermektedir. Ancak bu durumun T D T'nin dağılmasına yol açacağı yönünde bir kanıt bulunmamaktadır.
Peki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ileride Türk Devletler Teşkilatı'nın tam üyesi olabilir mi?
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin K K T C Türk Devletleri Teşkilatı'na T D T tam üye olma ihtimali, uluslararası siyasetin karmaşık yapısı ve K K T C'nin tanınma statüsü nedeniyle belirsizliğini koruyor. İşte bu konuyu etkileyen bazı önemli faktörler. K K T C'nin tanınma statüsü. K K T C, uluslararası toplum tarafından genel olarak tanınmayan bir devlet. Bu durum K K T C'nin uluslararası örgütlere tam üye olmasını zorlaştırıyor. T D T üyesi ülkelerin K K T C'nin tam üyeliği konusunda farklı yaklaşımları olabilir. Bazı ülkeler Türkiye'nin desteğiyle bu yönde adımlar atarken diğerleri uluslararası tepkilerden çekinebilir. Uluslararası ilişkilerdeki dengeler. T D T'nin kararları, üye ülkelerin dış politika öncelikleri ve bölgesel dengelerle yakından ilişkili. K K T C'nin tam üyeliği bazı ülkelerle ilişkileri etkileyebilir ve bölgesel gerilimlere yol açabilir. A B ülkelerinin tutumları da bu konuda önemlidir. T D T'nin geleceği ve evrimi. T D T, Zaman içinde evrilen ve gelişen bir örgüt. Örgütün gelecekteki yapısı ve kararları K K T C'nin tam üyeliği konusunda belirleyici olabilir. T D T ülkelerinin kendi içlerindeki politik ve ekonomik durumları da bu konuda önemlidir. Mevcut durum, şu anda K K T C, T D T'de gözlemci üye statüsündedir. Bu statü, K K T C'nin T D T faaliyetlerine katılımını ve Türk dünyasıyla ilişkilerini güçlendirmesini sağlıyor. K K T C'nin tam üyeliği için öncelikle uluslararası tanınma statüsünde ilerleme sağlanması gerekiyor. Özetle, K K T C'nin T D T'ye tam üye olma ihtimali, karmaşık siyasi ve diplomatik faktörlere bağlı. Ancak K K T C'nin Türk dünyasıyla ilişkilerini güçlendirmesi ve uluslararası alanda daha fazla tanınma elde etmesi bu ihtimali artırabilir.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar,
Rica ederim. Umarım röportajınız için faydalı bilgiler vermişimdir. Başka sorularınız olursa lütfen çekinmeyin.
arkadaşlar bir videomda sonuna geldik. Aslında tam istediğim cevapları alamadım. Umarım bir yol gösterici olmuştur bu röportaj. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımda bulunan bütün tuşları, bütün düğmeleri, bütün butonları basın diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.